Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir videoya karşınızdayız ve arkadaşlar özür dilerim, yanlış söyledim. Ve arkadaşlar sizden de çok bir özür dileyeceğim çünkü ben yıllardır video atamadım. Çünkü böyle bir imkanım olmadı. Okul, ödev derken kafa iyice gidiyor ve videoya hiç zamanım kalmıyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu açacağım. Aldım kaç gün geçti. Aradan bir hafta, 2 hafta, 3 hafta, belki aylar da geçmiş olabilir. 30 günden fazla olabilir. Ben bunu hiç açamadım arkadaşlar. Çünkü öyle bir vakit yine video gibi bu da olmadı. Ve bunu da hazır vakit bulmuşken açmaya kararlandırdım. Ödevimi bitirmiştim. Şimdi arkadaşlar ben de çok merak ediyorum. Bunun gibi bir şey çıkacak mı içinden? 3 renk var ama biz arkadaşlar bunları karıştırarak istediğimiz renkleri oluşturacağız. Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ben bir çocuk kanalı olduğum için yazamıyorum. Ama baba senin yetişkin kanalını açtıracağım ben. Sen kendine özel videolar çek. Araba tanıtımı falan yap baba. Tamam şaka şaka. Neyse bunu nasıl açacağım bilmiyorum. Ama şuradan açılmıyor muhtemelen. Tamam buradan açılıyormuş. Şöyle şuraya kesersek. Büyük başarıyla açtık ya. Abi ne biçim. Heh. Çok merak ediyorum. Belki bizi kazıklamışlar da olabilirler de. Öyle bir şey yapıldıysa çok üzülürüm. Bu arada arkadaşlar ben şimdi size arkasını da göstereceğim bunu. Şöyle koyalım. Arkadaşlar arkasında biz ilk başta arkadaşlar şunu alacaktık. Ama abim çok ya vardı, kıyamadım. Ben de arabaya aldım abim için. Abim çok güzel çok güzel dedi. Ben de meraklıyım. Hani araba da değişik olur. Sırf kızla arabayla oynamayacak hali yok ya. Araba süren kızı da görmüşsünüzdür. Nasıl genç kadına araba sürüyorsa. Kimse hani zorlamıyor. Mesela ben araba oynayan bir kişiyim. Kendimi erkek zannetmem umurumda falan değil. Ben zaten kendimi de erkek zannetmiyorum. Bu da aşamaları da verilmiş. Boyalarımız içeride. Evet burada. 3 adet fırçamız var. Babam da boyayabilir diyecektim. Abi kazıklamışlar fırçayı ya. Bakın şurada 3 adet mini fırça diyor. Ama maalesef 3 adet değilmiş. Bizi kandırmışlar.
Acaba boyayı kastetmiş olabilir mi 3 adet diye?
Hayır 3 adet boya bak. Burada yazıyor zaten 3 adet boya. Ama bak içindekiler kutuların kılavuzu, akrilik boya, 3 mini ahşap fırça.
3 milim. 3 milimlik ahşap fırça diyor. Yani bir adet.
Ha. Burada arkadaşlar kullanım kılavuzu var ve karıştırırken bunu kullanacağım arkadaşlar. Bugün yeni bot almıştık. Onun için çünkü işimize yaramayacak arkadaşlar. Ben kararımı verdiğim için bu şu anda çok önemli değil, değil mi baba?
Yani faturası bence onu kullanma. Şunu kullan.
Onunla tamam peçete olsun çünkü gerçekten bence de lazım olabilir.
Fatura lazım olabilir.
Şimdi arkadaşlar şurada kullanım kılavuzumuz var.
Biraz kelimeleri yutuyorsun gibi geliyor bana.
Dikkatli çıkıyorum. Pardon özür dilerim. Burada kullanım kılavuzumuz var. Bazen yanlış söylüyorum çünkü zorlanıyorum söylemekte bazen.
Acele ediyorsun. Sakin.
Tamam. Şimdi buna geçeriz. Abi adamlar bir paketlemiş. En azından güzel paketlemişler. <laughs> Ama şöyle açalım, şurayı delelim. Artık düzenli olarak da video atmamız gerekiyor. Aynı zamanda baba bu kanal işi video işine bağlı.
Öyle mi?
Çünkü kanalı baba video ile kazanabilirsin.
Şu uyuyan prenses ne diyor bu konuda?
Anne sana söylüyor. Videodasın şu anda. Annemin bir cevabı yok galiba. Anne kahve yaptık.
Neden? Neden uyandırdın?
Öndekini içsen harika olacak. Abi açması da bayağı zormuş yani. Bunu bayağı güzel streçlemişler. Şuraya koyuyorum. Atarım ben bunları arkadaşlar. Tam 2 adet ahşap parçamız var. Bunları çıkarıyoruz arkadaşlar şöyle. Şöyle. Takacağız bunları böyle. Sonra da arkadaşlar evet devam ediyoruz. Maalesef bayağı uzun sürdü bunu yapmamız. Sizin de bu kadar sıkılmamanız için biz kendimiz yaptık. Boyama işini de sizle eğlenceli bir şekilde yapacağız. Aynı zamanda baba söyleyeyim, ahşabın üstünde şey yapacağım. Hani şöyle alıp şöyle karıştıracağım. Şimdi arkadaşlarım ben burayı gökkuşağı şeklinde yapmak istiyorum. Bu yüzden kırmızımdan başlamak istiyorum. Ama sonra burası turuncu olacağı için karıştırmamız gerekecek. Şu üstten alalım istiyorsanız. Şöyle üstten alıyorum. Şuradan o zaman kırmızı yapalım şurayı. Dikkatlice kırmızıya boyayalım.
Bence önce kalın yerleri yapsaydın ince yerleri en son geçersin. Zor olur.
Tam kalın yerleri yapalım şuraya şöyle. Yeteneğim kadar. Şuralar hep kırmızı olsun.
Evet.
Şuraya kadar. Şöyle şunu da. Düşme düşme. Ha, şöyle yapalım. Arkadaşlar yeteneğimin yettiği kadar. Ben o kadar yetenekliyim. Bu kadar yetenekli olmama da gerek yok arkadaşlar boyama konusunda. Ben zaten resim kursuna gitmiş bir insanım. Yani bildiklerim şekilde boyayacağım. Tamam arkadaşlar boyadım. Ben bu kadar hayatta güzel boyadığımı da görmedim. Şu kırmızıyı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya kırmızı koyuyorum baba.
Neden?
Karıştıracağım çünkü turuncu etmem lazım. Maalesef de turuncu yok.
Yani çok karışık. Ha, şey mi? Bak bence şöyle yapmalısın.
Ne?
Başka pembeye boyayacağın yerler varsa oraları da pembeye boya. Ondan sonra karıştıracağın şeyleri. Çünkü sonra tekrar pembeye döndüğünde sıkıntı yaşayacaksın.
Peki ben pembeyi nasıl boyayacağım?
Tekrar
Beyaz yok elimde.
Nasıl pembe? Şu, yani şu pembe değil mi o yaptığın? Kırmızı mı neyse işte.
Kırmızı bu.
Heh, kırmızı. Başka kırmızıya boyayacağın yerler varsa onlara karar ver. Oraları da hepsini kırmızı işini bitir. Sonra mavi, sonra yeşil, sarı, sonra karıştıracağın renkleri yap.
Şimdi arkadaşlar buraya yaptık. Bir de ben bu arka şeylerini yapmak istiyorum kırmızı olarak. Daha tatlı durabilir kırmızı çünkü. Bakın dediğim gibi arkadaşlar bunu biz sadece eğlenme amaçlı çekiyoruz. Ve o kadar yeteneğinizin olmasına gerek yok. Ben size söyleyeyim, sadece eğlenebilirsiniz bunu alırken. Ben eğlenmek, ailecek vakit geçirmek için aldığımız bir alet bu. Yoksa biz sıkılacağımız aleti almayız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yana doğru dönebiliyor mu? Dönemiyormuş. Koyalım yerine. Tamamdır. Şimdi kırmızı yerlerimizin bir de arka tarafını yapacağız.